İnsanlık ölmemiş dedirten bir olay yaşandı. Merak ettiği için Marmaray'a binen Fevzi Kaynar isimli vatandaş içinde servet bulunan bir çanta buldu.
Ajans, ajans tapınağıydı, telefon numarasıyla. Ve güvenlik dedi. Şimdi
Durumu hemen istasyon görevlilerine bildiren şahıs içinde elli bin dolar, bir miktar Türk parası, altın küpe ve pasaportlarla çeşitli evrakların bulunduğu çantayı güvenlik amirliğine gelen sahibine teslim etti.
Allah razı olsun.
Senden
Memnun oldum abi.
Parasını bulduğu için büyük mutluluk yaşayan Türkmenistan uyruklu gençse Fevzi Kaynar'a teşekkür etti.
Ajans, ajans tapınağıydı, telefon numarasıyla. Ve güvenlik dedi. Şimdi teslim ediyoruz. Biz vatandaşlık görevimizi yaptık. Bu arkadaş genç delikanlı bir arkadaş dedik. Belki e, bazıları için küçük bir paradır ama e, yirmi üç yaşında herhalde arkadaş. Öğrenci olarak düşündüm ben, yani önemli, arkadaş için önemlidir diye hemen getirdim.
Öte yandan tıpkı Kaynar gibi Türkmenistan uyruklu gencin de Marmaray'a meraktan bindiği öğrenildi.
Arkadaş Allah razı olsun. Görevlerden aldı. Arkadaş da bize teslim etti. Allah razı olsun yani. Ne diyeyim.